Bir tutulma yaşayacağız arkadaşlar. İkizler Burcu'nun on dokuz derecesinde oldukça güçlü ve biraz karışık günler geliyor gibi duruyor. Merkür'ün retro olduğu, hatta tam tutulmayla da kavuşum yaptığı bir e, tutulma bu. Merkür biliyorsunuz iletişimle ilgilidir ve retro olduğu için geçmişle ilgili konuların çok karışık derin mevzuları belki de gün yüzüne çıkaracak. E, bazı sorgulamalar, bazı e, tıkanıklıklar getirecektir hayatımıza, bazı hesaplaşmalar olacaktır. E, bazı yol ayrımları aslında olacak. Önemli değişimler e, ve bazı karışıklıklar getirecektir. Neptün'den aldığı bir sert açı var. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Çok laf, çok konuşma, çok haber, e, çok fazla kaynaktan çok kirli bilgi de burada söz konusu olacaktır. Neptün'ün o belirsizliği e, yanıltıcı durumları getirebilir. Hilekarlıklar, dolandırıcılıklar e, burada gerçekten ciddi şekilde gündemde olabilir. Bu bir hani hem Neptün'den kare var hem de bu sıradan bir yeni ay ya da dolunay değil, bu bir tutulma. E, dolayısıyla çok daha güçlü olacaktır etkileri. Aynı zamanda hani Haziran sonuna kadar çok güçlü etki alacağız ama tabii yıl sonuna kadar da e, zaman zaman bu etkiler aktifleşecek. Bu arada e, YouTube kanalımda video çektim. Her burç için tutulmadan nasıl etki alacağınızı aynı zamanda önümüzdeki haftayı da anlattım. E, oradan detaylı olarak burcunuza nasıl etkiler yapacağını izleyebilirsiniz. E, tutulma için şunu söyleyebilirim. İkizler Burcu olduğu için tabii hep iletişim diyorum. E, ve iletişimle ilgili de oldukça bizi şaşırtacak, kafamızı karıştıracak, e, yönümüzü değiştirecek e, konular karşımıza çıkarabilir. Bazılarımız için de inanılmaz güzel fırsatlar getirecek. Hayatımızın e, en güzel belki de zaman dilimini yaşatacak. E, lütfen YouTube kanalından izleyin. E, biraz da hava grubu burçlar mesela güzel etkiler alıyorlar. E, İkizler, Yay, Başak, Balık burçları ve bu burçlarda yükseleniniz varsa vallahi hayatınızda önemli sürprizler sizi bekliyor olabilir. Ama unutmayın, tutulmalar kaderseldir. Evet, olumsuzluklarla gelirler hayatımıza. Hayatımıza bazı tıkanmalar yaşatabilirler bize. Zorluklar getirebilirler önümüze. Ama unutmayın ki bunlar e, geçtikten sonra, ki geçecek tabii, mutlaka yeni kapılar e, açacaktır hayatımıza. Ve onun dışında tabii bu tutulma esnasında şunu da söylemek istiyorum. Sıfır derece terazi ve koç hani tam karşılıklı geliyor. Bu çok önemli, çok hızlı bazı süreçleri işaret eder ve yeni başlangıçlar burada çok daha güçlü şekilde hayatımıza gelecektir. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Ülkemiz için, bizim için ve tüm dünya için sevgili arkadaşlar. E, keyifli seyirler diliyorum. YouTube kanalımdan izleyin. Lütfen abone olmayı, beğendiyseniz de like atmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler.